Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Bu bölümde Ünye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İrfan Akar bizlerle birlikte olacak. Hem iki bin yirmi dört yılının ekonomisini, iş dünyasını konuşacağız. Bir yandan Ünye'deki yatırımlara da şöyle bir göz atacağız ama öncelikle başkanımıza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi tabii pek çok sorum olacak. Özellikle Ünye'deki yatırımlara vesaire değineceğim. Ancak önce şöyle bir ekonomiye göz atalım istiyorum. Özellikle ülke anlamında son üç dört yıldır zorlu bir durumdan geçiyoruz ekonomik olarak. İş dünyasının da çokça etkilendiği bir durumdan bahsediyoruz. Hem şöyle ülke ekonomisini hem de ilçe ekonomisini değerlendirecek olursak nasıl bir yılı geride bırakıyorsunuz?
Evet, siz de bahsettiğiniz gibi az önce üç dört yıldır yoğun bir enflasyonla mücadelemiz var. İşte ekonomik kriz sürüyor. Burada da üretim firmaları, sanayi firmaları ciddi faiz yüküyle karşı karşıya kalıyor. İnşallah bu faiz puanları yavaş yavaş aşağı düşmeye başladı. Biraz daha düşerse sanayicimiz, üreticimiz daha az etkilenecek bu krizden. Buradan işte yetkililere de seslenmek istiyorum. Artık faizlerin biraz daha düşüp K G F kredileriyle bu firmaları, ihracat yapan firmaları veya üretim yapan firmaları artık yeniden eskiden olduğu gibi desteklemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten daha bayağı sıkıştı piyasa. Artık rahatlatmak gerekir. Bir de konut kredisiyle ilgili bir çalışma olduğu söyleniyordu. Halen gerçekleşmedi. O da piyasaya ciddi bir kaynak oluşturacak. İnşallah yetkililer bundan kısa zamanda hayata geçirir diye düşünüyorum.
Evet. Özellikle enflasyonla ilgili yapılan açıklamalara baktığımızda Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tek haneli rakamlara inmesi için iki bin yirmi altı yılını işaret ediyor. Yani bu demek oluyor ki bir süre daha enflasyon baskılanacak.
Evet.
Bu yıl içerisinde de kamuda tasarruf tedbirleri alındı ama iş dünyasının krediye ulaşmadaki zorlukları da bir yandan e, özellikle zorladı onları. Şimdi özellikle kamuda tasarruf tedbirleri, döviz kurundaki hareketlilikler, bir yandan enflasyonun baskılanması nasıl yansıdı Ünye'ye?
Ya Ünye işte tabii biraz da fındığa dayalı bir ekonomiye sahibiz. E, bu yılda işte kokarcanın etkisini Ünye'de biz gördük.
Hı hı. Evet.
E, onları da parantez içinde belirtmek istiyorum. Kokarcayla işte ciddi bir mücadele etmek gerektiğini Ünye'de artık öğrendi. E, bununla ilgili de işte valilik e, denetiminde, e, İl Tarım Müdürlüğü, işte Ziraat Odaları, e, bizim de küçük desteğimizle e, bayağı bir mücadele devam ediyor ama tabii herhalde yeterli gelmeyecek e, diye düşünüyorum. Buna biraz daha ağırlık vermek lazım. Tabii fındığın, e, fındıkta doğan o zararla ilgili bizim ekonomide hafif bir çatırama oldu ama yine de kendi dinamiklerimiz işte Ünye'deki sanayi üretimlerinin güçlü olması, e, alternatiflerin çok olması Ünye'de yine e, güzel bir ekonominin olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki bazı zorluk çeken alanlar var ama genel anlamda e, firmalarımız bu yılı iyi kapattığını düşünüyorum.
Evet. Şimdi fındıktan bahsetmişken oradan devam edelim. E, son iki yıldır özellikle Ordu özelinde ciddi zararları var kahverengi kokarcanın fındık için.
Evet.
Şimdi Fatsa'dan başladı ama sahil kesimini tamamen etkisi altına aldı bu yıl içerisinde de. Hatta yüksek kesimlerde dahi artık görebiliyoruz.
Çamaş'ta da görüldü.
Çok ciddi bir e, yayılım hızı var aslında. Şimdi hem fındığı konuşacak olursak bir yandan fiyatla ilgili de yine serbest piyasada beklenen fiyatın oluşmadığını görebiliyoruz. Üreticinin fındıktan beklentisi nedir? İş dünyasının beklentisi nedir?
E, tabii ki bizim bu bölgemizde her şey fındığa endeksiydi yıllardır. İşte düğünler, e, inşaatlar, okullar, her şey fındık üzerine kuruluydu.
Evet. Ordu'da şöyle iki dönem var. Fındıktan önce, fındıktan sonra.
Aynen işte.
<laughs>
İşte bu tabii ki bir hayal kırıklığı yaşattı. Özellikle e, fındığı toplamadan e, farkına varamayan üreticilerimiz vardı. E, işte Allah'a şükür bana zarar yok diyen <clears throat> insanlardan bir sürü zarar olduğunu gördük. İşte bunlar da pardon, yapacakları harcamaları haliyle yapamadılar. E, bu da ekonominin dönmesindeki tabii bazı etkiler yarattı ama inşallah dediğim gibi işte bu, bu yılki mücadelemizi iyi yaparsak seneye daha az etkilenir.
Evet.
Yani geçen yıl Fatsa'da gördük. Biz kendimize yormadık. İşte bu yıl Ünye'ye geldi. Hatta Terme Çarşamba'ya da ulaştığı söyleniyor. İşte tekrar buradan e, söylemek istiyorum. İyi bir mücadele gerekiyor. Kış ayında eğer kışlakları iyi değerlendirirsek belki belini bükeriz diye düşünüyorum.
Evet. Sizin dediğiniz gibi aslında e, tüm sektörler dolaylı yoldan etkilendi. E, şimdi üretici ne yapar? Fındığını satar, işte ya düğün yapar, ya ev eşyasını değiştirir, ya da farklı bir şey yapar, ya da borcunu öder bir borcu varsa.
Aynen.
Fındık döneminde özellikle bahçe bakımları yaparken üretici genelde borçlanır ve fındığı sattıktan sonra da borcunu öder. Ama fındığını satamayan üretici esnafa da katkı sunamadı, e, alım da yapamadı.
Yani çoğu zarar etti. Yaptığı e, harcamalara göre zarar etti.
Hı hı.
O yüzden de piyasaya bir katkı sağlayamadı. Hatta eksi yazdığı için piyasaya da zarar verdiğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi yetkililer özellikle kışlak ilaçlamasında şu uyarıyı yapıyor. Fındık üreticisinin yüzde kırkının gurbetçi olduğu, sadece fındık dönemi geldiği ve kışlakların bu sebeple kapalı olduğu söyleniyor.
Evet, öyle.
Bu konuyla ilgili sizin çağrınız neler olacak?
Yani artık herkes bir şekilde e, illaki bir yakını vardır, bir ailesi vardır.
Hı hı.
Ya anahtarını verecek ya kendi gelecek. Bu, bu konu çünkü önemli. Yani o e, şu andaki soğuk havalarda e, saklandıkları yerlerde bunları rahatça imha edebilirsek onlar açısından iyi olacak. Çünkü tek
Hı hı. Şimdi evet.
tek fındığı ilgilendiren de bir durum değil. Diğer tarım ürünlerine zarar veriyor. Yani kötü bir duruma ulaşmadan inşallah çözmemiz lazım bu sorunu.
Sizin de çok fazla sorumluluk alanınızda olan e, konudan bahsedeceğim. Ünye Organize Sanayi Bölgesi. Şimdi organize sanayi bölgelerine baktığımızda hem istihdama hem de üretime katkı sunan alanlar olarak ön plana çıkıyor. Peki bu konuyla ilgili sizin söyleyecekleriniz neler?
Ya işte bizim organize sanayimiz, evet, Ünye'nin kırk yıllık belki hayaliydi. Artık sonuna doğru yaklaştık. E, altyapıyla ilgili sorunlarımız vardı.
Hı hı.
Müteahhit firma yeniden e, geçen hafta itibariyle işine başladı. E, belki kış şartlarına ara verilebilir ama en son yaptığımız anlaşmada otuz Temmuz'da e, bize ta- teslim edeceğini söyledi. Tabii bu esnada e, firmalarımızın da önümüzdeki yılın, evet, iki bin beş yılının Temmuz ayında e, mevcut e, fabrikalarımızın da zaten şu anda üretim yapması için e, engel de kalmadı şükür olsun.
iki bin yirmi beş yılı, evet, Temmuz'unda.
Elektriğimiz, gazımız, altyapımız e, hazır.
Hı hı.
Bir tek içme suyu şu anda sorun. Onu da müteahhit firma ilk etapta onu halledecek. E, şu anda zaten e, yaklaşık dört tane firmamız üretime başladı. E, beş altı tane firmamız inşaata başladı. beş altı tane firmamız da yakında üretime başlayacak durumda. Yani e, bacalar yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. En son sekiz bin metrekarelik bir yağ fabrikası, o da sona yaklaştı. Yani daha e, güzel olacağına inanıyorum. Daha sonra biz işte ikinci aşamayı biraz daha e, genişletme çalışmalarına başlayacağız ondan sonra.
Hı hı.
Bölgemize ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Şimdi organize sanayi bölgesinin yapılması, bir de tabii yatırımcının oraya da yatırımını gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu noktada yatırımcılara çağrınız neler olacak? Neden mesela Ünye'ye yatırım yapılsın?
Ünye yatırım yapılmasının çok avantajı var. İşte İç Anadolu yolunun başında olması, Akkuş-Niksar yolunun Ünye'de olması, limanın çok yakın olması, iki tane havaalanının tam ortasında olması, Karadeniz sahilinde olması, yani ham madde olarak da işte fındık üretiminin bölgede olması, bentonit ham maddesinin bizim bölgemizde olması gibi çok avantajları var.
Hı hı.
İş gücü de, olan, iş gücüne de sahibiz. Genç iş gücümüz de var.
Hı hı.
O yüzden ben İstanbul'da, Ankara'daki firmalara seslenmek istiyorum.
<clears throat>
Gelin bölgenizde iş yapın diyorum.
<chuckles> Evet, hazır bundan bahsetmişken şimdi özellikle istihdam alanı olmayınca gençler bile e, gurbette çalışmaya başlıyor. Şimdi baktığımızda Ordulu pek çok insanın metropol şehirlerde, özellikle İstanbul'a baktığımızda Ordu'dan daha fazla nüfusun Ordulu'nun, evet, orada olduğu söyleniyor.
yedi yüz bin olduğu söyleniyor.
Şimdi onların dönüşünü sağlamak da bu noktada önemli. Hangi çalışmalar gerçekleştirilmeli? Mesela S T K'lara, sizin gibi e, sivil toplum kuruluşu temsilcilerine, yerel yönetimlere hangi görevler düşüyor?
Zaten bizim e, bu dönemki seçim propagandamız doğduğun yer, doyduğun yer olsun.
Hı hı.
Buradaki amacımız neydi? İşte büyük metropollerdeki genç nüfusumuzu kentimize geri kazandırmak. Tabii bu öyle kolay bir hamle değil.
Evet.
Orada gençlerimizin sosyal olanakları daha fazla olduğu için, iş imkanı daha fazla olduğu için tabii ilk başta çok gönüllü bakmıyorlar bu olaylara.
Hı hı.
Ama işte ailenin büyüklerinin emekli olması, E, köylerin, köy yollarının yapılması, köylerde elektrik su, suyun olması, bunlar artık e, pozisyonu artıya çeviriyor. Bir de bu organize sanayinde iş imkanını da artırırsak gençlerimizin de e, sosyal alanları geliştirdiğimiz zaman gençlerimizin de artık e, kentimize gelmemesi için hiçbir sebep kalmıyor. Bir tek sorunumuz belki köylerde doğalgaz ve okullar da açılsa daha da katkı sağlayacak herhalde bu sürece ama bunu da artık yetkililer herhalde yavaş yavaş çözer. Mesela şimdi Akkuş'a doğalgaz gidiyor.
Evet.
İşte başka kapat, evet, evet Gölköy'de yapılıyor.
Taşıma da olsa Gölköy'de yine aynı şekilde. Yani taşıma da olsa doğalgaz ulaştırılmaya çalışılıyor kırsal bölgelere.
Bunlar artık insanların geri gelmesi için bence ciddi bir etken. Çünkü ısınmak da ciddi bir maliyet.
Hı hı.
Odun zaten bulamıyorsun. Kömür de ciddi pahalı. Bir de işte uğraşması var. Ama doğalgaz gerçekten çok güzel bir fırsat, çok güzel bir imkan. İnşallah herkes faydalanırsa büyük şehirlerimize biraz rahatlar diye düşünüyorum.
Evet. Özellikle şimdi deprem konusuna değineceğim. Bu noktada depremlerin metropol şehirleri tehdit etmesi, özellikle buradaki yatırımcıların Anadolu'nun farklı yerlerine dağılmasını da aslında destekleyen projeler de var. Neden Ordu'ya olmasın, Ünye'ye olmasın? Yani oradaki iş insanları, Ordulular özellikle bazında söylediğimizde.
Tabii ki. Zaten pandemi sürecinde de e, köyün, kırsalın kıymetini daha da iyi anladık.
Aynen öyle.
Ondan sonra da bayağı bir dönüş oldu zaten veya en azından şehirlerden köylere e, daha iyi bir akış oldu.
Hı hı.
İnşallah bu köyler daha canlanırsa işte yumurtaydı, etti, süttü üretimleri de artar. Çünkü bu, artık bu süreç de sıkıntıya giriyor diye düşünüyorum. Ee, şimdi şeyde mesela Akkuş'ta kooperatif kuruldu süt ürünleriyle ilgili. Bütün bölgeyi teşvik ediyorlar süt üretimiyle ilgili. Bayağı da bir artış var.
Teşvikler de oluyor dönem dönem.
Yani bunları artık gerçekten artırmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü hayvan bakımı çok azaldı. Onları artırmamız lazım.
Şimdi e, yatırımlara baktığımızda özellikle Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu iki bin yirmi beş yılının yatırım programına Samsun Sarp Demiryolu'nun alındığını açıkladı. Bu bölgenin yıllardır beklediği, belki de çok uzun yıllardır beklediği yatırımlardan bir tanesiydi.
Çok önemli bir sorun.
Müjdesi geldi. Tabii öyle ha deyince olabilecek bir yatırım değil bu yatırımlar.
Tabii. Kesinlikle.
Belki yıllarımızı alacak ama yapıldığı takdirde gerçekten bölge insanına, iş insanlarına, ticarete ve sanayiye hizmet edecek çalışmalardan bir tanesi olacak. Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz zaten e, bu konuyu yıllardır e, arzu ettiğimiz bir olay. Zaten bölgenin e, ticaret ve borsa başkanları sürekli bu konuyu işliyor.
Hı hı.
Biz iki ay önce yine e, Rize'de bir toplantı yaptık. Bu konuyla ilgili istişare ettik bölge başkanlarıyla. Yakınlarda yine Samsun'da yapacağız bu toplantıları.
Hı hı.
Yani bu demiryolunun ne kadar önemli olduğu herkes kendi açısından dile getirdi. Ama genel anlamda baktığımız zaman hem zaman hem de enerji açığını kapatmak için çok ciddi olması gereken olmazsa olmazlarımızdan, yani Sarp'tan hatta Gürcistan'a da bağlanacak şekilde bir tren yolunun olması nakliye maliyetlerinin yüksekliğini e, ciddi bir şekilde indirgeyecek.
Evet.
Çünkü e, bunun Tek Sarp'la da bitmiyor. Akdeniz'e de bağlamak gerekir. Şu anda vatandaş yediği domatesi, yediği salatalığı, yediği patatesi akaryakıt parası ödüyor. Ciddi bir akaryakıt parası ödüyor.
Evet.
Yani bunları artık aşmamız lazım.
Ve nakliye uzun olduğu için yolda bozulmalar da meydana gelebiliyor dönem dönem.
Çünkü tabii şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bizim Ünye halinde haldeki esnaflarımızın her yıl üç dört tane aracı pert olur kazadan dolayı. Niye?
Hı hı.
Hızlı e, akış sağlıyorlar.
Bir an önce ulaştırmak için.
Sürekli böyle bir sorunlar çıkıyor. E, bugün bir çekici tır yedi sekiz milyon lira. İşte on iki tane lastiği bir milyon lira desen ciddi döviz akışı sağlıyoruz yurt dışına. Akaryakıt tüketimi hariç.
Neden ülkemizde kalmasın?
Bu paranın bizim çok ihtiyacımız olduğu dönemde bizde kalması gerekir.
<laughs>
Aynı şekilde otobüsler mesela şehirler arası seyahat için kullandığımız otobüsler en, en düşüğü on milyon liradan başlıyor.
Evet.
Bu da ciddi bir döviz akışı sağlıyor yurt dışına. Hem vatandaşımız daha konforlu gider tren, hızlı tren olsa, hem e, yükünü daha hızlı taşır, daha ucuza taşır. E, bu e, sevkiyatlar ucuzladıkça da vatandaşın e, ulaşacağı fiyatlar da düşecektir. Daha ucuz fiyata, daha iyi ürünlerini alacaktır. Bu yüzden ekonomimiz daha da canlanacaktır. Yani bu kesinlikle ilk etapta yapılması gereken bir yatırım.
Evet. Ulaşımdan bahsetmişken yine karayolu olarak değerlendirirsek dönemin Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu gelmişti. Ünye Akkuş Niksar Karayolu'nun e, yapımına başlandığının müjdesini vermişti. Hatta bununla ilgili programlar da gerçekleştirilmişti. Peki bu nokta şu anda hangi durumda? Yapım çalışmaları devam ediyor. Bir yandan bölgeye yatırımların da aktarıldığını, özellikle kaynakların da aktarıldığını biliyoruz. Siz nasıl görüyorsunuz bu tabloyu?
Şimdi bu Ünye Akkuş Niksar yolu zaten iki aşamalı bir yol. Bir tanesi yeni bir projemiz var, dere yolundan.
Hı hı.
O devletin e, şeylerine geçti, kayıtlarına geçti ama şu anda ihalesi yapılmadı. Buna alternatifte mevcut yolun iyileştirilmesi çalışması vardı. Bununla ilgili de işte buradan e, milletvekilimize, değerli bakanımız Mahmut Özer Bey'e de teşekkür ediyorum. Konuyu iyi takip ediyorlar. Hatta geçenlerde onu ziyaret ettiğimizde inşaatın durmayacağını, devam edeceğini, ödenekler aktaracağımızı aktarıldığını söyledi. Şu anda zaten yolda çalışmaları devam ediyor. Yani biraz rahatlatacak tabii ki trafiği. En azından e, tırmanma şeridi falan olacak, güzel olacak.
Hı hı.
Ama tabii asıl e, bölge uçuracak proje dere yolu dediğimiz proje. Orada e, meyil çok düşük ve mesafe çok kısalıyor. E, bununla ilgili zaten biz daha önce de bir toplantı yapmıştık. E, Tokat Başkanımız e, bir milyar dolarlık ihracat sözü verdi. Eğer dere yolunu yaparsanız. Onun da sebebi şu. E, limana çok çabuk ve zayiatsız inebileceğimizi inebileceğini belirtti.
Hı hı.
Çünkü diğer yolda ürünlerin e, hasar gördüğünü ve raf ömrünün düştüğü için tercih edilmediğini vurguladı. Eğer dere yolu yapılırsa e, düzgün bir yolla düz, rahatça limana inersek dedi, size bir milyar dolarlık yaklaşık ihracat sözü veriyorum demişti ama tabii o biraz daha uzayacağına benziyor.
Evet.
En azından ilk etapta şu e, rehabilite edilirse yolumuz yine o da iyi olacak.
Evet. Hatta iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında bir sel afeti yaşanmış ve bu bölge gerçekten ciddi zararlar görmüştü. O süreç içerisinde buranın değerini anlamıştık sanıyorum, o yol kullanılamadığı için.
Yani o yolun kıymeti gerçekten kıymetli bir yol.
Evet.
Ee, çalışmalar güzel gidiyor. İnşallah yaz ayında bitirirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi tabii özellikle Ünye'den bu kadar bahsetmişken dönem dönem Ünye e, şu konularla gündeme geliyor. İl olmalı mı? Şimdi ülke geneline baktığımızda pek çok ilçenin il olma vasfını artık yavaş yavaş taşımaya başladığını, hem nüfus açısından sanayisi, ticaretiyle il olmaya aday ilçeler var ülke genelinde. Ordu'dan da Ünye genelde konuşuluyor. Peki sizce Ünye il olmalı mı?
Ya şimdi bu zaten e, devletin dilinden e, çıkan bir sözcük. Yani devletin e, istatistik kurumu e, yirmi beş tane ilçe belirlemiş.
Hı hı.
Bunun için Ünye'nin de olması tabii gurur verici. E, gururdan ziyade olması mı gerekir? E, bence olmalı. Bu e, Ünye'nin il olması yani Ordu'ya karşı çıktığımızdan falan değil. Ordu'nun da işini rahatlatacak. Çünkü Ünye'de, Ordu'dan e, Akkuş'a, Salman'a, işte Çaybaşı'na hizmet vermek nerede? Ünye'den elli kilometreden, otuz kilometreden hizmet vermek nerede? Yani biz o kendi bölgemizde daha güzel, daha rahat, daha samimi hizmet verilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu konuda da zaten devletimiz teşkilatları bunu görmüş ki Ünye'yi de bu listenin içine koymuş. Biz de yetkililerimizden bir an önce bu hamlenin hayata geçirilmesini istiyoruz.
Evet. Peki turizm noktasında hak ettiği pastadan o payı alabiliyor mu Ünye?
Yani alamıyor aslında. Ciddi aslında turizm destinasyonlarımız var ama biraz otel konusunda eksiyiz. Şu anda Ünye'de bir beş yıldız bir de dört yıldız otelimiz var. beş yıldız otelin kap-, yatak kapasitesi sanırım iki yüz elli. Yani bir o kadar bir o büyüklükte bir otelimiz daha olursa bölgeye katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Evet. Günübirlik ziyaretler değil de kalıcı, belki üç beş günlük, bir haftalık.
Yani en azından iki üç gün kal-, iki üç gün kalınsa, biz bununla ilgili bir turizm çalıştayı yapmıştık.
Hı hı.
Orada da aynı sorunla karşılaştık. Yani ben de bir e, turist kafilesi getirdiğim zaman en azından bir otelde konaklamamız gerekir dedi. İşte bunu çözmek için de aslında iki üç tane güzel alanımız var. Burada yine tekrar seslenmek istiyorum bölgedeki yatırımcılara. Ünye'de turizm yatırımı yapılabilir, yap, yapmalılar.
Hı hı.
Ee, eğer yapmak isteyen olursa bizle de irtibata geçsinler. Çünkü iki üç tane, iki üç tane alanımız var. Orası değerlendirilebilir bu e, noktada. İşte kalemiz yakında faaliyete geçecek.
Hı hı.
Çok eski bir tarihi bir kale. İşte e, denizimiz ayrı güzel, e, yaylalarımız ayrı güzel.
<clears throat>
İşte, e, şelalelerimiz var, kanyonlarımız var. Aslında e, bayağı bir aktivite yapabileceğimiz alanlar var aslında.
Hazine var, bunun değerlendirilmesi lazım.
Evet. Evet.
<laughs>
Yani bunun tur şirketleri de buraya artık iyice e, göz önüne almalılar ama işte konaklama sorunumuz var.
Evet.
Onun da Fatsa ve Ordu destekli artık çözülebilir.
Şimdi sporla devam etmek istiyorum. Yayınımızın da son dakikalarına giriyoruz yavaş yavaş. Özellikle Akkuş Belediyespor erkek voleybol takımı Efeler Ligi'nde mücadele ettiklerini biliyoruz.
Evet.
Çok heyecanlı maçlara da imza atıyorlar. Dönem dönem böyle televizyon ekranında bizler de heyecanla bekliyoruz. Peki siz geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Vallahi çok e, güzel bir olay. Ben zaten e, başkanlarımızı da kutluyorum. Akkuş Belediye Başkanımızı ve ekibini. Çok bölgeye çok güzel bir hizmet yaptılar. Yani şu anda Efeler Ligi'nde Ordu'nun temsil ediliyor olması çok güzel bir duygu. Akabinde işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ları da izleme fırsatı bulduk. Ee, özellikle geçen sene Ünye'de oynanmıştı.
Evet.
Fenerbahçe'yi de e, sanırım Galatasaray ya da Beşiktaş'ta yenmişti. E, çok e, gurur verici bir şey. E, yine bu, bu yıl Fenerbahçe'yi yenme başarısı gösterdi Akkuş. Ve e, ben geçen hafta yine maça gittim. Akkuş'ta inanılmaz ilgi var e, maçlara. E, tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. E, bunun yanında tabii e, Ünye'nin de kadın bayan futbol takımı da e, en üst ligde, Süper Lig'de.
Evet.
Onları da tebrik ediyorum. Onlar da bize Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı izletme fırsatı verdiler. Onların da e, başarılı olmasını canı gönülden diliyorum. Bu arada Ünye Spor'umuz da bir üst lige çıkmak için bayağı iyi mücadele verdi.
Hı hı. Mücadele veriyor.
Şu an üst düzey gidiyor. Onları da tebrik ediyorum. Onlara da başarılar diliyorum.
Evet. Şimdi son olarak da ülke gündeminden bir soruyla <clears throat> devam edeceğim. Özellikle on Aralık'ta Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını gerçekleştirecek. Tabii kulislerde konuşulan bazı rakamlar, yüzdelik oranlar var ama e, siz bu durumu nasıl öngörüyorsunuz? E, belki bir rakam vermeyeceksiniz ama <laughs> asgari ücretle ilgili düşüncelerinizi alacağım.
Ya asgari ücret işte her sene konuşulan, e, polemik konusu olan bir konu.
Evet.
Her, herkesi ilgilendiren bir konu. İşte burada öyle bir e, pozisyon alınmalı ki ne sanayicimiz küstürülmeli ne de e, vatandaşımız üzülmemeli. Çünkü onlar mutlu olursa zaten e, iş yerlerine, fabrikalara daha katkı sağlarlar. E, burada ben e, devletin vergi katsayılarıyla falan biraz oynaması gerektiğini düşünüyorum. Biraz tabii ki e, işveren de bu işe katkı sağlayacaktır ama biraz da devletimiz e, o asgari ücretin vergi yükünü hafifletirse, primlerden katkı, onlardan biraz katkı sağlarlarsa en azından vatandaş da bu zor günlerde daha rahat nefes alır diye düşünüyorum.
Primlerden belki. Hı hı. İnşallah. Tabii her iki tarafı da memnun edecek bir rakamın ortaya çıkması ülke genelinde en azından bu enflasyon baskısını biraz da azaltmayı hedefliyor diyelim. Temennimiz o ki tabii işçiler de artık yer alıyor tespit komisyonunda iki yıldır, bu yılda olacak. Onların olması en azından o kesimin de taleplerinin dinlenmesi, devlet kanalıyla yine aktarılması da önemli diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Başkanım teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Evet.
Sevgili izleyenler, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Pazartesi günü saatler sekiz otuzu gösterdiğinde Ekran Gazetesi ile karşınızda olacağız. Yeni konu ve konuklarla birlikte hem Ordu'yu hem ülkeyi konuşacağız, gündemi değerlendireceğiz. Pazartesi günü görüşünceye dek hoşça kalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.